Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oyuncaklarımızla savaş yapacağız. İlk savaş başlıyor.
Burada bir tane büyük bir dino var. Dino kime karşı? Bu ha, küçücük bir gergedan.
<laughs> Evet.
Gergedana karşı bakalım kim yenecek? Savaş başlasın.
Aa, hayır, koyma atmak.
Uuu, Dino'yu yere attı.
Yakaladım.
Vay, küçücük şey kazandı. Çok şaşırdık. Sürpriz bir sonuç oldu bizim için.
Evet.
Demek ki neymiş? Anadolu takımlarını küçümsememek lazımmış, değil mi?
Ama yeniden kalktı.
Bence bu dinozoru kim yener biliyor musun? Spider-Man yener. Spider-Man'i çağıralım. Spider-Man, şimdi senin sıran. Bu kötü dinozoru bir kez daha yenmeliyiz.
Evet.
Şimdi ona kafa saldırısı yap.
Aa!
Dinozor yine yendi. Kim kazandı?
Ben Spider-Man'ler kazandım. Şimdi süper.
Şimdi karşınızda Batman.
Baba, ben Batman olabilir miyim?
Tabii ki sen Batman olabilirsin. Batman kime karşı savaşacak? Superman'e karşı. Ve burada da Krypton köyünden gelen kırmızı donlu Superman. Bakalım bu savaşın galibi kim olacak?
Batman.
Savaş başlasın.
Oh, so calling. Anneciğim, anneciğim. Aa.
Batman çok hunharca davrandı ve Superman'i iki saniyede yendi.
Evet.
Tebrikler Batman. Evet sayın seyirciler, az önce Superman'i iki saniyede yenen kara olan Batman karşınızda ve ona yeni bir rakip bulduk. Şimdiki rakibi Demirler ülkesinden gelen Iron Man. Bir tane kolu kırık olmasına rağmen bugün maça çıkmayı kabul etti ve kardeşim Süpermen'in öcünü alacağım dedi. Bakalım bu müsabakayı kim kazanacak?
Ben.
Savaş başlasın.
Ya dedim güne kal. Dedim. Aa!
Tamam, bitti. Batman yine kazandı. Günün kazananı kara olan Batman. Onun bir de yüzünü göreydik iyi olacaktı.
Sen seni. Ben kazandım.
Bugün çıktığı iki maçı da kazanan Batman'e rakip dayanmıyor. Biz de bu sefer ona karşı iki kişiyle saldıracağız.
Evet.
Rakiplerine bakalım kimlermiş. Kaptan Amerika ve bunun adı ne? Dişi Kaptan Amerika. Kaptan Ayşe. Şimdi Batman'e karşı maç yapacaklar. Bakalım kim kazanacak? Başlasın. O Batman yavaş yavaş geliyor. Onların canını okuyacak galiba.
Aa!
O Kaptan Amerika'yı düşürdü. Şimdi sırada Ayşe var. Batman ne yaptın?
Ha.
Ama kızlara vurulmaz.
Ama ben güçlüyüm.
Yanlışlıkla mı vurdun yoksa?
Hayır.
Yanlışlıkla vurdum de.
Aa. Ben çok güçlüyüm. Bunlar, bunlar kötümüştü.
Yanlışlıkla. Biz o zaman artık Batman'i sevmiyoruz. Batman kızlara vurdu. Kızlara vurulmaz. Tamam mı Batman?
Tamam.
Öğrendin mi?
Evet.
Batman olmuşsun ama adam olamamışsın.
Batman de bir adam.
Ama acayip bir adam.
Evet.
Neyse bu seferlik affediyorum seni Batman. Bir dahaki sefere pelerinini yırtarız. Tamam mı?
Hayır, beni yutma.
Pelerinini var ya çamaşır suyuna sokarız, bembeyaz yaparız. Duydun mu beni? Tamam.